Bildiğiniz üzere çağımızın ezber bozan teknolojilerinin beslendiği ana kaynaklardan biri malzeme biliminde yaşanan ilerlemeler. 2004 yılında malzeme biliminin dünyaya tanıttığı grafen, fiziksel, kimyasal ve mekanik özellikleriyle büyük bir yankı uyandırdı. 2010 yılında kaşiflerine Nobel Fizik Ödülünü kazandıran bu malzeme, insanlık tarihinin en büyük buluşlarından biri olarak kabul ediliyor. Zira grafen çelikten 200 kat daha mukavemetli, bakırdan yüzlerce kat daha iletken, bir o kadar da esnek ve hafif bir malzeme. Bu özellikleriyle çok farklı sanayi alanlarında kullanılabiliyor. Tek atom kalınlığında iki boyutlu nano malzeme olarak nanoteknolojinin en kritik bileşenlerinden biri olarak gösteriliyor. Evet, bugün de bu tesiste üretilmiş grafenden bir örneği biraz önce masanın üstünden buraya getirdik. Bu gördüğünüz malzeme gerçekten yüzyılın en önemli buluşlarından biri olarak kabul ediliyor. Grafen sayesinde daha uzun ömürlü malzemeler, ultra hızlı şarj edilebilen bataryalar, daha hızlı ve daha hafif uçaklar, vücuttaki nöronlara bağlanabilen biyonik cihazlar üretilebilecek. Korozyon, ısınma ve iletim sorunlarına da çözümler geliştirilebilecek. Ancak grafenin üretimi kolay değil. Dünyanın bu alandaki en kapsamlı işbirliği platformu olan Grafen Konseyi'nin yayımladığı 2020 araştırma raporu sektörün geniş bir fotoğrafını çekiyor. Rapora göre sektörün karşılaştığı problemlerin başında maliyet, seri üretim kabiliyeti, standart ve sertifikasyon problemleri geliyor. Ayrıca çevreci bir model oluşturulması, uygun üretim ve maliyet yönetimine sahip olunması üstesinden gelinmesi gereken büyük zorluklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu zorluklar nedeniyle grafen dünyada en çok Ar-Ge yatırımı yapılan ürünlerin bir tanesi. İşte Nanografi firmamız bu olağanüstü malzemenin hem özgün bir yöntemle hem de standartlara uygun bir şekilde seri üretimini gerçekleştirdi. Bugün açılışını yaptığımız yatırımla Türkiye grafeni seri bir halde üretebilen 10 ülkeden biri konumuna yükseliyor. Çevre dostu yöntemlerle düşük maliyetli ve endüstriyel boyutta üretim yapacak bu tesis kapasitesiyle dünyanın en önemli üretim merkezlerinden biri konumuna gelecek.
Firmamızın üretim cihazları ve üretim teknolojisi anlamında yurt dışına bağımlılığı bulunmuyor. Yabancı bir şirketin üretim lisansına bağlı olmadan kendi kaynaklarımızla grafeni üretebiliyor olmamız ülkemiz adına gerçekten gurur verici. Nanografinin Ar-Ge çalışmaları ve yatırımlarla edindiği yetkinlik ülke sınırlarımızı da çoktan aşmış durumda. Dünyanın en iyi üniversite ve araştırma merkezleriyle işbirliklerine, küresel şirketlerle tedarik sözleşmelerine ve ihracata dönüşmüş durumda. Öyle ki bu tesisin ürettiği grafen destekli endüstriyel ürünleri şimdiden 80'den fazla ülkeye ihraç edebiliyor.